Tronscan Kripto Şebekesi, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para dünyasında hızla büyüyen fırsatlar, ne yazık ki dolandırıcıların da ilgisini çekiyor. Özellikle Tronscan adı altında faaliyet gösteren bir grup, güven sağlayıp sonrasında mağdurları tuzağa düşüren tehlikeli bir kripto dolandırıcılık şebekesidir. Bu şebeke, üyelik işlemleri sırasında güven kazanmak adına birkaç başarılı çekim yaptırıyor ve ardından hesapları bloke ediyor. Mağdurların fonlarına erişim sağlaması imkansız hale geliyor ve tüm birikimler kayboluyor. Tronscan dolandırıcılığı sadece küçük çaplı hırsızlıklarla sınırlı değil. Ayrıca size ait kripto cüzdanlarınızda, örneğin Binance gibi güvenilir platformlardaki bulunan kripto varlıklarınıza erişim sağlayarak bunları da ele geçiriyorlar. Bu çok tehlikeli bir durumdur çünkü kimlik bilgilerinizin çalınması ya da izinsiz işlemler yapılması sonucu adınıza yasa dışı bankacılık işlemleri ya da illegal faaliyetler gerçekleştirilme ihtimali doğar. Dolandırıcılıkla elde edilen paralar, genellikle terör finansmanı, uyuşturucu ticareti ve kara para aklama gibi suçlar için kullanılabilir, bu da sizi ciddi yasal sorunlarla karşı karşıya bırakabilir. Bu tür davalarda başarılı olmanın en önemli yolu, siber güvenlik ve blokzincir teknolojisinde uzmanlaşmış bir hukuk ekibinden destek almaktır. Kripto dünyası teknik ve karmaşık olsa da, blokzincir izlenebilir bir yapıya sahiptir. Bu, dolandırıcıların izini sürüp fonlarınızı geri alabilmenin mümkün olduğu anlamına gelir. Uzman bir ekibin yardımıyla, dolandırıcılıkla kaybettiğiniz paralarınızı geri alabilir ve hukuki süreçlerde başarılı olabilirsiniz. Unutmayın, bireysel olarak dava açma hakkınız vardır ve mağduriyetinizi resmi makamlara bildirmeniz son derece önemlidir. Dekontlar, işlem geçmişleri ve iletişim kayıtları gibi belgeler, davanızı desteklemek için büyük bir öneme sahiptir. Bu belgelerle yasal süreç başlatabilir ve dolandırıcıların adalete teslim edilmesine katkı sağlayabilirsiniz.